Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber ne yapıyoruz? Kırtasiye alışverişimi inceliyoruz. Hep beraber kırtasiye alışverişimi inceleyelim. Şimdi ilk olarak defterlerden başlayacağım. Şöyle bir sürü rengarenk defterler aldım. 72 ve 96 yaprak. Bu defter 72 yaprak, böyle kırmızı bir defter. Şu ters tutuyorum, pardon. Şöyle. Hepsini soft renklerde aldım. Bu da 96 yaprak, böyle mor bir defter. Çizgili. Bu da kareli böyle yeşil bir defter. Soft yeşil. 96 yaprak. Bu da kareli pembe 96 yaprak defter. Sonra çizgili bir defterimiz var şöyle. Şöyle çizgili defter. 96 yaprak sarı renkte. Sonra defterlerden devam edelim. Şöyle plastik kapak dikişli bir defterim var. Kareli. Bu ne olur ne olmaz diye aldım seçmeli dersler için. Ya seçmeli dersler için şöyle bir defterim var. Sert kapaklı. Geçen sene almıştım bunu aslında. Böyle. Bunu da bu sene aldım Şok'tan. Çok güzel bir defter gerçekten. Ben rengini çok beğendim. Bunu tarif defteri olarak kullanmak istiyorum. Öyle. Kalemlerden devam edelim. Şöyle altılı kalemlerim var. Bunları şeyden almıştım. BİM'den aldım. Stüdyo markalı. Çift taraflılar. Soft renklerde. Bu arada defterlerimi soft olanları Mr. DIY'den almıştım. Sonra şöyle Şok'tan aldığım tahta kalemleri var. Böyle üçlü. Sonra şöyle yine bir soft renklerde bir işaretleme kalemim var, highlighter. Sonra şöyle bir uçlu kalemim var. Şöyle bir normal tükenmez kalem. Bunların üçü Faber-Castell'li. Şöyle Pensan'ın da şöyle mavi tükenmez kalemim var. Sonra kalem kutularımı göstereyim sizlere. Şöyle büyük boy ve küçük boy iki tane kalem kutum var.
Bunları da severek aldım, yani bayağı güzeller. Şöyle bir cetvel var. Bunların diğeri. Bu ikisini matematik dersi için aldım. Hoca istemişti. Gelelim ıvır zıvırlara. Şöyle bir sakız aldım. Çiğnemek için. Böyle bir ıslak mendil çantama atıp çıkabilmek için. Fresh kokuyor. Şöyle bir kartlığım var. İçine para da koyuyorum bazen. Çok güzel. Böyle bir el kremim var. Evet arkadaşlar, benim kırtasiye alışverişim bu kadardı. Çekmemi istediğiniz videolar varsa yorumlara yazabilirsiniz. Bu kadar. Kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen. Sizleri seviyorum. Hoşçakalın.